İyi bir balık ha.
Evet, Alaaddin abimin olta şov yapmaya başladı. Yalnız bu adamın fazla balık tutması benim işime gelmiyor. Ağzına vuruyor. Çenesine vurdu fazla balık tutması.
Yem seni yem.
Alaaddin abimin bolisi iş yapmaya başladı. Israr etti, inat etti. Ben bolileri çalıştıracağım dedi.
Ama üçüncü günde.
Samsun gibi yerde boliyi çalıştırdı.
Üçüncü günde.
Evet, yem Alaaddin abinin bolisi. Hemen şu kepçeyi şuraya bırakıyorum. Balık şu anda
Öyle sıcağında vurdu ama.
hiç fark etmez. Şöyle kepçeyi bıraktım abicim. Evet. Evet. Sırıktaki aksiyona bakalım hemen. Güzel.
Şimdi ileride ağ vardı o yüzden.
Alarmın ötme sesini duymadık. Onu çekemedik. Ama evet, balık yaklaştı.
En az otuz metre aldı ya.
Evet. Balık yaklaştı.
Güzel bir şey. Çok da büyük değil ama idare eder.
Büyük değil ama evet, dediği gibi. Hemen abi istersen senin kepçeyi vereyim.
Yok, bu daha iyi.
Benimkinin boyu kısadır. Evet, şimdi balığımız içeride.
Çoraplarım ıslanmasın.
Evet, Alaaddin abim suya girecek. <laughs> Hazırlığını yapıyor. <laughs> Çoraplarını çıkartıyor şu anda. Evet, al kepçeyi abi.
Yok.
Yok yok, onu kendisi çekim yaptığı için yapıyor.
Evet, evet, her zamanki gibi Alaaddin abim ıslatacak. Islatmadan balığı alamıyor. Ne hikmetse bilmiyorum. <laughs> Hadi abi, çek onu artık.
Biraz şey olsun.
Evet, gelir o, gelir, gelir, gelir. Çok da fazla dolama. Şimdi sırayı kaldır havaya. Kaldır o, gelir o. Makineyi doladın mı gelmez o. Ey, son hamlelerini yapıyor. Evet, balığın son hamleleri. Geliyor.
Evet, Alaaddin abim ıslattı. Evet, şu anda ıslatmış durumda. Evet. Balığı da kepçeliyor. Hep söylüyorum, ıslatmadan balık kepçeleyemiyor abi. Evet, balık fena değil.
Fena değil.
Balık dört beş kiloyu öldürmeyecek bir balık.
Oli gitmiş ama. Yem yok ucunda. Ha iç, içinde içinde. Gel.
Evet abi.
Göstereyim olimi.
Evet. Alaaddin abim bolisi. Evet. Hemen yeme bakalım. Yem burada. Nasıl mutlu, nasıl sevinçli.
Zaten amacıma ulaştım yani.
Yapmış olduğu yemler çalıştı diye.
Benim için en büyük olan şey buydu. Yapmış olduğum yemlerin iş yapması. Çok da güzel oldu.
Evet, hemen balığı alıyoruz elimize.
Şöyle alayım da kepçe kırılmasın.
Bu kepçe lazım abi.
Kepçe daha çok lazım. Aksiyon bol.
Hemen
Çok güzel bir balık.
şöyle balığımızı alalım elimize. Evet be.
İğneye baksana. Yeni taktığım iğne. Bu çıkmaz.
Neyse, şu balığı
Bu çıkmaz abi. Oturmuş iğne.
şu balığı bir yüklen. Evet, balık beş kilodan aşağı değil. Balık güzel. Evet.